Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kule oyunundayız. Evet arkadaşlar, ilk Roblox videomuzda Murder Mystery oynamıştık. Bugün de Roblox'ta kule oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bir gezelim arkadaşlar. Oo, burada neler varmış? Bu ne? Oluyor, anlamadım. Bu ne şimdi? Ne oldu? Yok artık. Bu ne? Toprak oluşturdum. Dur bir tekrar gir. Bu ne? Şimdi R'ye mi basıyorduk? Neye basıyorduk? Ha, F. Oha! Çok, çok zıplıyor. Hadi şuraya gideceğim. Heh, geldik arkadaşlar. Hemen şuradan da şöyle. Ama buradan oraya gidebiliriz ya. Hadi. Heh, geçtik. Oo arkadaşlar. Çok iyi oldu. Bence tavşan da güzelmiş. Şimdi arkadaşlar başka bir tanesine bakacağız. Bakalım onlar nasılmış. Bu ne? He, bir kazanma lazım. Bu. Bunların hepsi sanırım kazanma. Ama bunların ikisi bedava. Tamam, o zaman biz tavşan yapalım. Tavşan çok iyiydi. Hazır bir. Bastım. Woohoo! Hayır! Allah! Hemen şöyle doink doink diye zıplayıp gidelim. Lan! Düştük yine. Heh, şuradan. Şöyle. Dur. Böyle çıkabilir miyim? Yok, ben bilmiyorum valla böyle. Hadi. Oha! Çok hızlı çıktım. Şöyle. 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 Şimdi tavşanla zıplamayı açmayalım. Aha, şimdi açalım. Bekle, bak buraya çıkacağım. Aha, doink. Doink. Lan. Tamam. Doink. Lan. Çıktım yine. Hah, çık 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 çık. Hah. Koş koş. Ana tavşan gücümüz bitti. Tamam, şimdi bu ne? Uzaktaki anime kulesi deyiminden bildirimi almak ister misin? Yok, almak istemiyorum. Neden alayım ki? Koş koş. Buna basınca ölüyor muyuz? Ay, canımız gidiyormuş. Hemen koşalım. Hoppala. Aa, buradan da gidebiliriz. Aa, dur. Doink. Doink. Lan düştüm.
Hoppala. Şuradan çıktık. Koş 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 koş. Ana ya bitti ya. Çok hızlı bitiyor bunlar. Oha oha oha. Çok iyi yaptık. Lan. Şuradan. Bu can mı acıyor? Ana canımız azalıyor. Canımız azalıyor. Ona değmememiz gerek. Hoppala hoppala. Heh, tamam. Şimdi buradan gidiyoruz. Oyuna başka birileri girmiş. Gumus 181 adam bir de gelmiş. Hoppala hoppa. Buradan böyle zıpladık. Buradan öyle. Hadi. Kafamız çarptı. Aha buraya çarpıyormuş. Lan. Olsun olsun düşüyordum. Yes. Daha fazla yükseğe çıktık. Şimdi buradan mı gideceğiz? Buradan mı? Dur bir bakalım şuradan mı gideceğiz? Bence de buradan gideceğiz. Şuradan buraya. Buradan böyle. O ne kadar karmaşıkmış şu. Allah. Buna değersek öldürür. Tavşanlı zıplama açmayacağım. Şimdi yine ölebilirim. Burada açacağım. Burada düşebilirim. Dink dink. Hadi. Heh, tavşanlı zıplamamız bitti. Şunun üstünden zıplayalım. Şuradan da şöyle. Aa. Tam tavşanlı. Hayır. Arkadaşlar düştük. Olamaz. Neyse tekrar yapalım. Aa, biz bunu görmemişiz. Gidelim be. Koş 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 koş. Ha, buradan gideceğiz. Bu tavşanlı zıplama. Heh. Tavşanlı zıplama. Lan. Yok olmuyor. Koş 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 koş. Hoppala. Hadi. Tamam geldik. Bunlar neymiş? O çok pahalı. Hemen şuradan çıkalım. Hadi buradan çıkalım. Buradan böyle zıplayabiliriz. Aha buradan da. Yes. Doink. Doink. O kafam çarptı ama yapabildim. Doink. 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 Ve bitti.
Hemen gidiyoruz. Araba gibi otomatik gidiyoruz. Şimdi az önceki gibi buna değmememiz gerek. Dur bir. Heh, tamam. Hemen açtık. Koş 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 koş. Bitmeden bitmeden. Allah. Oha. Gizli bir yer var orada. Ama tavşanlarımın bitmesi gerek. Neyse şuradan zıplayayım. Heh. Burada gizli bir yer var. Dur şuradan gideceğim. Bakalım nereye gidiyor. Ha, bak buradan zıplayabilirim. Güzel. Hayır. Tavşanla zıplamamızı açtık. Aha buradan gidebiliriz. Yes. Hoppala. Hoppala. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan. Hoppala hoppala. Oo, burası zor. O zaman böyle yapalım. Doink. Doink. Yes. Hoppala. Woohoo. Allah. Ne? Hayır hayır. Asasın daha fazla düşüyordum. Şimdi oraya gitmem lazım. Hayır. Yok, buraya çıkamam. O zaman böyle gidelim. Hoppa. Hop. Ya Allah. Hayır. Yoksa düşüyordum. Dur be. Heh. Koş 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 koş. Az önceki yere geldik. Doink. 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 Oha. Dur. Hadi. Yok, yapamıyoruz. Şuradan şöyle şöyle. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Böylece destek veriyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Bir de arkadaşlar bildirimleri açarsanız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Hoppala. Arkadaşlar video çekmiyorum diye abonelerim azalıyor. Şu an çekiyorum. Hoppala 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 hoppala. Hoppala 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 hoppala. Zıpladık. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle şöyle. Oy çok iyi gidiyoruz. Bakayım. Aa, üstümüzde bir şey var. Ama buradan gidersek düşeriz bence. O yüzden normal. İşte gidelim. Koş koş koş. Oo. Oo. Burada ölebiliriz.
Hoppala. Zorlu yere geldik. Hemen şuradan şöyle. Arkadaşlar yorumlara adınızı yazabilirsiniz. Ya da dur, ya da şöyle anlatayım. Size şimdi adımı vereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Siz bunu yazmayın. Ama bakın alttaki griyi yazın. Şu hariç. Heh. Böyle yazın işte. Sonra yorumlara kendi adınızı yazın. Ben de sizin takipçim olduğunuzu anlayayım. Sonra arkadaş, sonra şey yaparız. Takipçilerimle video çekeriz. Hem videonun içindeki takipçiler bizi izler. Kamera nasıl olmuş, ne nasıl olmuş, ne iyi olmuş. Öyle işte. Hiç kimse yazmıyor. Neden ya? İzliyorsunuz, yazmıyorsunuz. Bir de arkadaşlar, sizi görüyorum abone olup olmadığınızı. Hemen abone olun, like atın. Hoppala. Arkadaşlar şöyle bir karakter göreceksiniz. Şöyle. Hoppala, şuradan zıpladık. Hoppala. Aa, az önceki yere geldik. Mesela tavşanlığa basmıyorum. Yes arkadaşlar, yaptık. Tavşanlığa bastım. Tavşan oldum, tavşan. Hoppala. Minnacık tavşan oldum. Bence bekleyelim. Buradan tavşanlığa atlayamam. Hoppala. Hoppala. Buradan da çıktık. Oo, orada da var. Çok dikkatli gitmemiz lazım. Hayır. Bu buzmuş. Oo, çok zor. Buradan tavşanla atlayamam. Atlarsam kayarım ve ölürüm. Çok zor. Bu ne? Değmemem gerek. Değersem her şey... Arkadaşlar bitiyor. Evet. Bu ne? Ana. Lan. Bunun içinden geçilebiliyormuş. Hayır. Dur. Kralı oldum. Buranın kralı oldum. Oha. Buradan eşyalar alabiliyor muyuz? Bedavaya. Oy. Oy, çok güçlü olacağız. Lan uçan aldıyla ben çıkarım lan. He, belki yeniden başlarsak.
Bakın şimdi arkadaşlar. Psst. Yuhu. Oha! Sonuna kadar resmen çıkabiliyoruz. Bu ne? What? Böyle vuruyorsun insanlara. Şimdi arkadaşlar ben insanların yanına gideceğim, trolleyeceğim. Oo. Abi şimdi bir gidelim. Ama şimdi bir kırmızı şey diyelim. Geldik. Merhabalar. Aha burada bir tane kız var. Bekle tokat atacağım sana. Gel buraya gel. <laughs> At. Oha uçtu. Uçtu. Bu ne? Uhu. Jetpack'im var benim. Jetpack. Doink. Tavşanlı zıplamayı da açtım. Çok yükseğe çıkabiliyoruz. Woohoo! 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 Çok yükseğe çıkabiliyordum az önce. Lan bu ne? Etraf duman oldu. Geliyoruz. Woohoo! Oha durdum. Ay yumruk da varmış. Gel gel. Dur şu adama yapayım. Want. Şimdi şunu yapalım. İki miydi? Yok bir. Heh, tamam. Gel buraya adam. Ondan sonra jetpack'im. Woohoo! Bakayım yukarı çıkabilecek miyim? Merhabalar. Lan! Neyse biraz jetpack'imin şarjı da olsun. Biraz da uçalım arkadaşlar. Ana burada like atmamız gerek. Ondan sonra gruba katılmamız gerek. Böyle oluyormuş. Hoppala. Woohoo. Bakalım kimler nereye gelmiş. Nereye gidip gelmiş. Lan hayır. Az kalsın düşüyordum ya. Hemen şöyle gidelim. Hoppala. Abi. Şimdi şöyle bir gidelim. Ha, şimdi bir oha. Burada her şey var arkadaşlar. Burada her şey var. Başka almadığımız var mı? Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Burada videomuz bitsin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay. Şimdi bakalım.